Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok e, çok yeni bir videodan kanalımda ilk video olabilir. Brawl Stars videosu arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Görevleri falan yapacağız. Ben iki tur falan girdim arkadaşlar. Şu an bakın falan işte iki tur girdim aşamalı da. E işte böyle dükkandaki işleri falan aldım. Şu an bronz kaçız? Bronz bir. Gümüş bir pardon. Tamam arkadaşlar, maça girelim. Görevleri yapalım. Knockout gelsin lütfen ya, knockout. Knockout gel. Savaş topu olabilir aslında. Şanlayacağım ya Spike. Spike. Aldım, bitti. Bu arada arkadaşlar oyuna yine yeni başladım. Yeni derken yani eskiden oynuyordum ama beş altı ay bıraktım. Tekrar oynuyorum. Al Frank onu, al al al. Aferin. Biraz zor iş herhalde ama. Ben bana niye verdiğini bu öldüm. Ve öleceğiz. Aldım, evet, yes. Öldüm ya. Biraz güzel oynasalar bunlar. Sıkıntı olmayacak ama. Saçma saçma oynuyorlar ya. Bu Amber'a sinir oldum ha. Amber pardon yani. Amber dedim. Attım mı golü? Attım. Suikastçı gol attı. Birinci golümüzü yediler. İkinci gol, ikinci gol geliyor mu? Geldi. Geliyor mu? Geliyor, geliyor mu? Geliyor, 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 geliyor. <clears throat> Evet arkadaşlar. Gol. Birinci maçımız güzeldi. Gümüş iki olduk. Birinci şeyimizi yaptık, çıktık. Arkadaşlar şu an aşamalıdaki şeyleri almayacağım. Sonra alacağım. Hepsini en sonunda açacağım işte, görevleri bitireyim. Ödül avı nasıl bir harita? Buna da Spike. Arkadaşlar Spike'ı e, beş gün önce bile açtım. Ondan dolayı şu an şey düşük rütbeli.
Hadi indi ya. Tamam, girildi. Evet. Hadi abi. Şu an arkadaşlar altınım. Şu an bir. Şu an ilerliyoruz. Alacağız oğlum biz bu maçı inşallah. Attım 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 attım. Hayır. Al, al onu. Al lütfen lütfen. Hayır, al. Adamsınız lan siz. Canımızı yiyeyim. Hayır. Hayır ya, yeniyorlar. Alın ya, alalım alalım alalım. Bu maçı alacağız hadi ya, lütfen ya. Ölmeyin lütfen. Yes. Aldım onu. Hayır ya. Hadi son puan. Yes. Yendik. Görevlerimiz bitecek arkadaşlar. Tamam, son maç, son maç. İnşallah aksilik çıkmaz, yeneceğiz. Oynuyoruz arkadaşlar şu an yine. Ödül avı çıktı ya. Ben ödül avı nakavt çıksa çok iyi olacak da. Ödül avı ben Edgar'ı seçeceğim. Edgar'la yargıda atacağız arkadaşlar. B B'de e, seçemedim ama neyse hadi. Karşıda Tomar yedi yüz elli üç vardı arkadaşlar. Kutu zamanında herkes Tomar yedi yüz elli üç yazıp kutular da çok iyi çıktı diyorlardı ama kutular kaldırıldı. Şöyle bir ondan. İnşallah yeneriz inşallah.
You can't make me. Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Biz bu bir kişi aldık.
You can't make me.
You can't make me. Oğlum ben burada ben varım lan.
Keşke ultimi bekleseydim. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ölmedim, sıkıntı değil. Ölme sakın sen.
Don't look at me.
Tamam, öldürdüm kişiyi. Hadi alın lütfen. Alın alın alın. Yes. Yendik. Yendik arkadaşlar. Gümüş üç olduk ondan. Tamam. Bayağı bir geldi. iki bin elli. üç tane açabiliyoruz maalesef. İlk önce aldık. Elmas. Lütfen çık, lütfen lütfen. Bismillah. Hayır ya. Ah! Efsane bir dakika, aşamalı açıyoruz. Aşamalı açtık. Bismillah.
Mythic.
Gizemli yazdı ya. Keşke efsane yazaydı. Alıyorum arkadaşlar. Sırf sizin için aldım. Hop. Hayır ya. Keşke Spike çıkaydı. Spike. Spike. Tamam arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.